Herkese merhabalar, Patsuan TV'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Tanıtım bölümüne hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, Oasis Springs'teyiz. Bu yaptığım evi daha önceden hatırlarsınız belki. Ya da bu evi. Ya da şu evi falan. <laughs> Bir sürü bir sürü ev var tanıyabileceğiniz burada. Çünkü bu mahalleyi yine epey bir döşedim. Gördüğünüz üzere kendisi bir tiny home. 64'e 64 diyor ama ben bunu 32-32 yaptığımı hatırlıyorum. Nedense bir bozulmuş. Düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Sonra da vazgeçtim. Uğraşmadım yani. Gördüğünüz üzere tiny home olduğunda yetenekleriniz çok daha hızlı doluyor. Daha rahat oluyorsunuz. İki katı daha rahat yaşayabiliyorsunuz. Faturalarınız çok daha az geliyor ve genel olarak mutlu, ilham almış, odaklı olmakla ilgili sıkıntısız bir hayat yaşıyorsunuz. Eve özelliklerini verelim. Böyle değişik bir ev olsun burası. Öncelikle bence ekolot olsun. Çünkü arkada görmüşsünüzdür belki güneş panellerimiz var. Şu Penny Pixies'i hiç denemedim. Bunu denemek istiyorum. Böyle simler etrafta para buluyormuş. <laughs> Bu seride para sıkıntısı çekmemize gerek yok. Marangozculukta yeterince çekiyoruz zaten. O yüzden bunu da koyalım. Bir de hiç bu depremliği denemedim. Bir de bunu denemek istiyorum. Bu seride yani daha öncekilerde de biliyorsunuz ben olabildiğince Sims'te hiç denemediğim şeyleri denemeye çalışıyorum. Bütün paketlerim var neredeyse. Ama ya denemediğim henüz çok şey var. Daha geçen sene Sims 4'te başladığım için. Şimdi onlardan bir tanesi Strangerville'di. Strangerville'in bir hikayesi var eğer bilmiyorsanız. Yani bir game pack olarak ilk defa böyle hani baştan sona bir keşif yaptığınız, sonuna gittiğiniz bir hikayesi var. Epey bir spoiler'a maruz kaldım aslında. Böyle hani bildiğim ufak tefek şeyler var. Bir sürü parça parça. Az çok tahmin edebiliyorum neler bulacağımızı. Ama hani zaman içinde bulalım istiyorum. Hemen oraya dalmayacağız. Öncelikli olarak asıl odağımıza gelmek istiyorum. Bizim işimiz aslında polis olmak. Dedektiflik kariyerini inceleyeceğiz. Maggie Andrew ile. <laughs> Maggie Andrew'yu biraz tanıtmak isterim size. Nerede karakterimiz? Burada muhteşem bir şekilde takılıyor. Evet, Maggie Andrew'umuz benzemiş mi? <laughs> Kim olduğunu, kime benzetmeye çalıştığımı anlayanlar aşağıda yazabilirler. <laughs> Ama kesinlikle onunla alakası yok. Sadece benzetmeye çalıştım. Evet, evet. Böyle ayakkabılarını göstereyim. Yukarıdan aşağı her şeyini gösterdik. Bu arkadaşımızın 3 tane amacı olacak. Birincisi polislikte 10. seviyeye gelmek. İkincisi 5. seviyeye geldikten sonra böyle olabildiğince ünlü olmaya kasacağız. Nereden ünlü olabiliyorsak onu yapmaya çalışacağız. Bu kişi böyle çok çok ünlü olacak. Global süperstar olacak. Ama aynı zamanda da dedektif olacak. <laughs> Aslında gazeteci falan yapmak daha mantıklı olurdu ama dedektif yapmak istiyorum. Hem o kariyeri de biraz daha incelemek istiyorum aktif kariyer olduğu için. Bir taraftan da Strangerville'i keşfetmeye başlayacağız. Strangerville'i de herhalde yani baştan bir başlayalım. 5. seviyeye kadar herhalde bitirir miyiz bilmiyorum ama 5. seviyede hala uğraşıyorsak hani bir kenara bırakıp böyle ünlü olmayı da keşfetmeye başlayabiliriz. Onun için de işte sanırım böyle müzik falan öğrenmemiz gerekecek. Oraya buraya gidip müzik yapınca çok rahat ün kazanabiliyoruz. O yüzden öyle bir hayat olsun dedim. Oasisville'i doldurdum.
Oh, Baski Gazoo. Haha.
Evet. <laughs> Oasisville ne ya? Oasis Springs'i olabildiğince doldurdum. Şöyle biraz evini de göstereyim size, hemen tanıtayım. Daha önce görmemişler varsa diye. Bu şekilde bir çalışma odası artı çamaşırlığı var. Biliyorsunuz ben daha gerçekçi sevdiğim için çamaşır mutlaka koyuyorum. Onun dışında böyle bir yatak odası var. Olabildiğince sade. Bu evi çok çok sevdim ben yani. Aşırı içime ısındı bu ev ve hani mutlaka bir seride kullanmalıyım diye düşündüm yaptıktan sonra. O yüzden Maggie Andrew'yu epeydir bekletiyorum. <laughs> Siz de hatırlarsınız Nisan'da mı Mayıs'ta mı ne yapmıştık videoyu? O zamandan beridir burası böyle. Bu şekilde bir banyosu var. Bu banyoda böyle aşağıya bitki koymuştum. Merdiven altlarını kullanmayı seviyorum. Doldurmayı seviyorum. Burada bir duş alanı var. Onun dışında banyosu burada, tuvaleti burada. İşte tuvaletinin cam var ama onu böyle sarmaşıklarla kapattım. Sonra mutfağımız bu şekilde. Burada da masamız var. Tabii ki de o güncellemeyle gelen masayı koydum. CC yapımcıların <laughs> yaptığı masayı. Onları çoğu zaman yani normal masaya tercih ediyorum. Onun dışında buraya da böyle bir küçük bir salon yaptım. Yine küçük şirin tatlış bir evde hikayemizi sürdüreceğimize inanıyorum. Etrafımızda bir sürü tanıdık yer var. Mesela burası benim yaptığım ilk evin işte üzerinden geçmiştim. Bir öyle bir video yapmıştım. Hani ilk simi aldıktan sonra yaptığım bir legacy ailesi vardı işte kendi başıma. Oradaki evi böyle biraz daha düzeltmeye çalıştım. İşte astronot da o yüzden astronot yeri vermeye çalıştım falan. Buraya kimi koydum hiç hatırlamıyorum. Onlara bir bakalım. Mahalleyi göstereyim size. Mahallemiz bu şekilde. Tam benim kameramın altında. Onu kameramı değiştireyim. Evet. <laughs> Kendimi şuraya bir yere taşıyacağım şimdilik. Evet, tam kameramın altındaki yer geçenlerde yaptığım hamam kafe. <laughs> Hamam kafeyi buraya koydum. Sonra daha önce Merve'lerle beraber yaptığımız bir tane apartman vardı. O apartmana ben kat çıkmıştım. Öyle galeride paylaşmıştım. Onu da buraya koydum. Sonra Simmers World'le yaptığımız ev vardı. Onun içine daha çok önceden yaptığım bir aile var. Bu Regan ailesi. Onları koydum. Sonra Cooling Patsuan Library ve Burning Patsuan Museum, tabii ki de onlar fix. <laughs> Bu sene başka seri yaparsam muhtemelen yine bunları göreceksiniz. Çünkü bildiğiniz üzere çok az zaten yapıyorum bu tarz böyle işte topluluk alanları. O yüzden topluluk alanlarını bir kere yaptım mı her yere <laughs> Yapıştırıyorum. Restoran olarak tabii ki de Patsuan burgerimiz var. Onun dışında işte bir Japon evi yapmıştım. Çok önceden hatırlarsınız belki. Oraya tabii ki de Yorishik ailesini koydum. Sonra bunu galeriden indirdim. Böyle bir spor salonu var. Bunu galeriden indirdim. Böyle birisi yapmış bunu. Texas Pool Park diye. Bayağı hoşuma gitti. Bayağı hoş bir atmosferi var. Ona parka gittiğimizde bölümlerde görürsünüz. Bayağı güzel bir yer yapmışlar. Sonra bunu da Instagram'da gördüm. Böyle bir evi görünce böyle bir oh falan oldu. <laughs> Bayağı iyi. Ve tabii ki de fark ettiyseniz Peykerler burada. Tabii ki de tam karşılarında da Ziyagiller var. Ziyagillerin içine bu sefer Behlül yok. Çünkü Behlül kaçmış durumda. Kendi evinde, taş evinde yaşıyor. Onun dışında benim arkadaşlarımdan bir tanesi, daha önce de ortak video yaptığım bir arkadaşım var işte. Underground Night Club diye bir şey yapmış. Onu paylaşmıştı benimle. Bu Cyberpunk oyunundaki gece kulübünden esinlenerek yapmış bunu. Bayağı güzel bir şey. O yüzden hani ona sordum kullanabilir miyim diye. O da izin verdi sağ olsun. Sonra bunu da yine Instagram'dan gördüm bu evi. Bayağı beğendim. Hemen indirdim. Sonra böyle bir base game yapmıştık. Onu koydum. Pars'ı koydum tabii ki de. İkinci Pars'ı buraya koydum. Caliente'leri buraya taşıdım. <laughs> Sonra Melody'ye bir tane yüz bebek evi yapmıştım. Onu buraya koymaya karar verdim. Muhtemelen korkunç görünüyor. Yani oraya gidecek miyiz bilmiyorum. Sonra doktorculuk bittiği için oraya hani koymaya söz verdiğim Pamela'yı buraya tekrar koydum. O da benim hani kendi boş zamanında daha önceden yaptığım bir ev ve oraya hani kız kardeşlerin beraber yaşadığı küçük bir ev yapmaya çalışıyordum. Böyle bir yuvarlak havuzlu falan bir şeyler denemiştim. Buraya da onu koydum. Bayağı Oasis Springs'i olabildiğince doldurmaya <laughs> çalıştım. Hani böyle bir iki haftadır falan arada sırada açıyorum. Ha tamam, buraya da bunu koyalım falan. <laughs> Onun dışında tabii ki de final sonrası Miles ve ailesi burada. Onlar burada takılıyor olacak. Onların save dosyası farklı. Onların hayatı başka şekilde. Benim istediğim şekilde gelişecek. Ama hani bu mahallede olacaklar. Bizim townielerimizden biri olacaklar. Bu dünyada da aynı şekilde Samueller var. Aynı aile devam ediyor burada da. Dikkat etmişsinizdir, marangozculuk evi de burada. <laughs> Herkesi koydum. Ne kadar seride ne kadar karakter varsa hepsini koydum. Bayağı eğlendim bunları koyarken. Onun dışında bir de base game yapmıştık. Sonra peyzaj meydan okuması ilan etmiştim ben. Ona işte kendi yaptığım bir peyzaj vardı. O evi koydum buraya ve Maggie Andrew'nun ailesini koydum. Anne babası ve köpeği var. Bu bölümde isterseniz onları bir ziyaret edelim. Sonra bölümü bitirelim. Evet, şimdi bir gün sonra işe gitmesi lazım Maggie'nin. Sadece hani 2 gün işe giderek bir sonraki seviyeye çıkabileceğiz. Böyle diyor. <laughs> Keman mı öğrensin biraz? Keman tıngırdatsın hemen. Burada yerleri temizletmişim herhalde. Yanına ben vakum mu vermiştim? Hı. Evet. O makineyi de vermişim. Tıngırdatmış iki.
Evet, Maggie Andrew'nun, evet, böyle dinlesek kendisinin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. <laughs> Bu arada ben hala aynı yerimdeyim, bir saniye. Evet, eski yerime geri döndüm. <laughs> Biraz sürdü, evet. Biraz spor yapmayı da öğrensek aslında iyi olabilir. İşimize yarayabilir. Değil mi Maggie? Değil mi? Maggie ne diyorsun? Evet, biraz güneşlenecek şimdi. Aa, birileri geldi. Selam adam, kimsin sen? Rohan. Rohan Elderberry. Evet, birileri ziyarete geldi.
Bonnie Gravi?
And Trib.
<laughs> Oh, Yibs.
Evet, eve ziyaretçimizi de aldıktan sonra tabii ki de dışarı çıkıp güneşleneceğiz. Niye gidemiyorsun? Az önce gidiyordun. Ha, bisiklet yoluna mı çıkıyor? Bisikleti o zaman yanına al. Hı. Şimdi takılabilirsin istediğin gibi. Evet. Oraya da mı gidemiyorsun? Tanrım. Peki bu?
Seneca.
Kesinlikle gidemiyor. <laughs> Buranın böyle kullanılamaz olması beni çok üzdü şu an. Niye böyle? Şimdi yapacak mısın? Nasıl çimden gidemem diyor. <laughs> Böyle saçma bir şey olamaz. Peki burada güneşlenmiyormuşuz gençler. Bunu öğrendik. Burada bir güneşlenme seçeneğimiz olmayacakmış. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, 3000 similyonu var. Çok aşırı bir para vermedim ama böyle bir başlangıç parası verdim yani. Bu şekilde idare edeceğiz bakalım. Yatağını atayalım. Maggie. Maggie. Evet, bu evde ayakkabı giyilmez yalnız, ona göre diyeceğiz. Bu arada kendimiz de ayakkabı giyiyoruz ama neyse. Sen ne giymişsin? Ayakkabı giymişsin.
Luna.
Burada mı giymişsin? Evet, burada giymişsin.
Reba.
Olmaz diyor şu an.
From. Almost.
Olmida.
Ama yalandan 4 milyon geldi.
Rebar, Sancho, Dufuni.
Böyle eşyalarla etkileşime geçtikçe mi oluyor acaba böyle şeyler? Ne yapacak? Ayakkabısını mı çıkaracak? Bu sandalyeyi beğenmedim diyor. İyi, o zaman git. O zaman sen gitme, ben gidiyorum. <laughs> Biraz gidelim. Spor yapalım. Değil mi Maggie? Gidip bir koşuya çıkalım. Sosyal ihtiyacımız da düşük ama bence zaten ailemizi ziyaret edeceğiz, o yüzden çok da umurumda değil yani. Yalın ayak gidiyorsun. Yalın ayak gidiyorsun ha. <laughs> Ayakkabıları biraz geç geldi. Böyle mi koşacaksın? Maggie? <laughs> Evet. Böyle koşmuyor olması lazım. Kıyafetlerin değişmesi lazım. Bir ara değişecek bence. Evet, kıyafetleri değişti. Burada insanlar, halkımız takılıyorlar.
Bu tarz saçlarını herhalde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. <laughs> Victor Fang mi yine o arkadaki? Bu aralar yemin ediyorum ne zaman oyunu açsam her seferinde mahallede Victor Fang beliriyor. Yani sanki başka Townie yok yani. Bu seriye 5000 tane Townie koymuşum, hala Victor Fang. Aa, şeye de geldik bak. Gece kulübüne de geldik. Bu gece kulübüne de basarız artık. Suçluları yakalarız burada. <laughs> Bayağı çılgın bir gece kulübü burası. Sonra göreceksiniz. Fabrika gibi görünüyor ama aslında çaktırmadan gece kulübü. Bu kadın kim? Firdevs. Aa, Firdevs'le tanışalım hemen, kanka olmalıyız Firdevs'le. Hemen daha ilk bölümden kanka olmalıyız. Ölümüne kankayım demeliyiz.
Woo! With
Firdevs nereye gidiyorsun Firdevs? Gitme dur. <laughs>
good.
Firdevs'le 5 çayları yapmaz mıydık?
Swamba. Ah.
So.
Ha, canım canım dedi.
Rubshavi.
Boy Galanvush.
Şimdi ben istiyorum ki bu ailede, yani ailesiyle olan ilişkiler gelişmiyor ya baştan, simleri böyle hani aile yaratsanız da dandik bir şekilde kalabiliyor. O yüzden ben o aile ilişkilerini düzgün ayarladığımı emin olmak istiyorum başlamadan. Bence Firdevs'i de alalım. Bir annelerimizi ziyaret edelim. Annemiz gillere gidelim. <laughs> Firdevs'i de resmen yoldan topladım ha. Bu arada Maggie'nin kariyerinin başındayız daha. O yüzden genç yetişkin yaptım. Maggie'ye gidiyoruz. Newcrest'e. O pembiş başlangıç evimize. Evet. Evimize geldik. Bu da köpüşümüz Choco.
Sapava.
<laughs> Evet, Choco'ya tanışalım. Selam Choco.
Huda Pie Blorid.
Burada hava biraz soğukmuş tabii. Normal bir yer olduğu için.
Sipane Frost. Sinoshe. Zamonisero?
Biraz obur bir köpek kendisi.
Uh-huh. Grabsa
Obey Sanguinario.
Choco seni yerim. Ne biçim köpek bu? Allah'ım öleceğim. Firdevs nasılsın canım?
From.
Firdevs'le şey mi yapsak? Paten mi? <laughs>
Laura.
Firdevs'le paten kayalım. Çünkü hiç paten kaymamıştık daha önce. Evet, tabii ki de oraya bisiklet kullanarak gideceğiz. Evet. Firdevs'i önden yolladık. Biz böyle bisikletle gidiyoruz. Serinin adı da Güzel Dedektif bu arada. <laughs> Girişini nasıl yapsam diye hala düşünüyorum. Henüz aklımda bir giriş yok. Şeyde doktorlukta hani doktorluk kariyerini keşfettiğimiz doktorculuk oyunu diyordum ya. O tarz bir giriş düşünüyorum bu seriye.
No.
Ama henüz bulmuş değilim.
No.
Bu arada düşerken de kaymaya devam ediyor. Öyle muhteşem bir şey.
No. Whoa.
Ne diyebiliriz? İşte gizemleri çözdüğümüz Güzel Dedektif serisine hoş geldiniz mi desem?
Oh.
<laughs>
Ah.
Önerilerinizi aşağıda yazabilirsiniz yorumlarda. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
No. Whoa. Oh. Ah.
Bu hangi yeteneği geliştiriyor? Fitness'ı geliştiriyormuş. Aa iyiymiş. Firdevs bak iyi akıl ettin ha Firdevs. İyi ki geziyoruz. <laughs> Evet, ikinci seviyeye geçtik. Artık bir aileyi ziyaret edelim değil mi? Artık bir ilişkiler üzerine artık bir şeyler. Gidelim bir kapılarını çalalım. Çok öyle tanıştık ama de annemiz babamızla tanışmıyoruz herhalde. Evet, bildiğin kendi <laughs> annesini babasını tanımıyor şu an. Evet. Bu aile ağacını da ekli mi bu arada? Onu da merak ediyorum. Evet, ekliler ama ilişkileri yok. <laughs> Böyle ilginç. Maggie daha ilk bölümden kayıp annesini ve babasını bulacaktı. Choco da içeride bizi bekliyor. Anladım. Choco çok iyi. Choco çok süper.
Nina.
Bu annesini babasını hafta sonları arada ziyaret ederiz diye düşünüyorum. Öyle, o anlamda yarattım karakterleri ve bu arada önce tabii ki de Maggie'yi yarattım. Sonra onları yarattım, o yüzden <laughs> biraz tuhaflar yani.
Oh, Molo.
Biraz da rastgele yarattım yani, çok üzerlerinde uğraşmadım açıkçası. Sonra bu başlangıç evini de tabii ki de Dream Home Decorator'la biraz değiştirmiş olabilirim. Evet.
Dag dag.
Selam.
Yazip. <laughs> Pimbus.
Nedense burada kanepe olmasına rağmen gidip burada konuşmaya karar vermiştim. <laughs> Evet.
Umpitash.
Sen benim annemsin. Öyleymişsin.
Oh.
Tanışabilir miyiz? Anne. Adı da Ayfer bu arada.
Mama. Bloom.
<laughs> Nasıl yazıldığını merak edenler için.
<laughs> Clanky.
Babasının adı da Mike Andrew. Evet. Babasının adını bulamadım. <laughs> Babasına o yüzden Mike dedim geçtim.
Russia.
Ayfer'i böyle biraz şey düşündüm. Böyle kontrolcü anne. Mike da böyle şey salmış baba, hani öyle. Sanat filan yapıyor. <laughs>
Samzo. Kabli.
Evde takılıyor. Öyle bir aile düşündüm.
Zagoo.
Choco da evde takılıyor. Choco da aynı mantık. İşte soğuk havayı soralım.
Floima Sharnu.
Benim olduğum yer çöl bak.
Ah, Yoyim.
Hiç soğuk olmuyor diye.
Hey.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Vadish.
Film falan izleyelim sonra eve gidelim diye düşünüyorum. Ayfer ve Mark. Firdevs nerede? Firdevs de gelsin. Firdevs'i tamamen unuttum yalnız. <laughs> Az önce Firdevs yoktu yani kafamda. Tamamen gitmişti. Evet.
Yebony.
Bu ha ikinci kattaymışım. Pardon. Ben de diyorum niye gelmiyor duvarlar.
Saquinary. Torquey.
Firdevs geliyor mu Firdevs?
Shooks.
Saatlerdir kayak yapıyorsun Firdevs.
Ozani.
<laughs> Firdevs'in kankamız olması bayağı iyi bence. Evet, izleyecek miyiz artık filmi? Bir aile
Oh, Yadaboo.
anı yaşayacak mıyız beraber?
Web.
Evet, evet.
Oh.
Binkapa.
Sanu.
Kesinlikle izlemiyorlar yalnız ha.
Sawoda Beanie.
Evet, bu aile bağlarının güçlenmesi biraz zaman alacak. Oyuna hemen yeni amaç ekliyorum tam şu anda. Ailemizle ilişkilerimizi maksimum yapmakta bir amaç olacak. Bu arada biz bu Nerd Brain falan demişiz ama bunu bence Strangerville'le değiştirelim. Neredeydi o? Ha, Strangerville Mystery. Evet, bununla değiştirdim. Bunu yapmaya çalışacağız. Bu aileyle ilişkilerimizin iyi gitmesi durumunu bu bölümde çok başarabildiğimizi düşünmüyorum. <laughs> Hafta sonu canlı yayında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık canlı yayınlarda oynayacağım bir oyun serisi olacak bu. Gelirseniz, katılırsanız çok sevinirim. Pazar günleri 10'da bildiğiniz üzere 2 saatten 3 saate kadar uzayabiliyor. Genelde inşa yapıp üzerine böyle seri oynuyorum. Seride de güzel dedektifle devam edeceğiz. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. İzlediyseniz ve beğendiyseniz çok çok teşekkür ederim gerçekten. Lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı da bir gözden geçirin. Ne kadar etkileşimde bulunursanız o kadar önemli benim için. Yorumlarınızı da mutlaka mutlaka bekliyorum aşağıda. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım. Bye.